Herkese merhaba, bugün sizlerle. Bir dakika, gözümde bir şey mi var? Ana, ışıktan dolayı yani. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, ben babaanneme gideceğim için bir videoda e, çektim ama atmadım YouTube'a da. Bir parfümdü. Ay, solda. Bu erkek. Ama ya. Arkadaşlar ben götüreceğim ama. Arkadaşlar ben götüreceğim ama birini ama. Şşt. Bir dakika. Arkadaşlar hazırladım. Babaanneme gideceğimiz için bunu kullandım. Hı hı. Bak bakayım, bu parfümün içinde var mı?
Bu ne ya? Şunu örtsene onun üstüne.
Bir dakika. Aa, yanıyorum arkadaşlar. Ah tamamdır. Bir bak bakayım içinde var mı?
Yok.
Yok mu? Ama biraz var. Neyse. Ben birini odama koyacağım. Şunu. Arkadaşlar şunu odama koyuyorum. Babaanneme gideceğim için. Ee, göstereceğim ben şimdi. Şu an e, topu ters olan e, dolu. Bu dolu. Arkadaşlar bu dolu. Bu çok az dolu var. Parfüm götüreceğim babaannem evde. O yüzden hazırladım. Oğlumun ilaçları var burada. Oğlum ilaçları var arkadaşlar. Bakın ilaç.
Biraz odanı topla.
Sonra ay esnekliği ne kadar çok arkadaşlar. Bir dakika. Bunu da ana yer burada. Neden sonra? Yani arkadaşlar
Bunları topladı, ne yapacağız?
nerede? Deniz.
Atıyor musun bunları?
Hayır, atma.
İnanmıyorum ya. Bu ne?
O ne ya? Taşları atma.
Sus.
Bir dakika. Anne inanmıyorum sana ya. Bütün taşları attın.
Kim bilir neyle gelmiş o.
Arkadaşlar en önemli taşlarımı attı annem. Neyse. Bu biberonun üstünü bulacağım. Öyle su içiyorum bebeğim hemen. Şimdi buluyorum. Ay. Ah, ah. Arkada bir dakika arkadaşlar. Havada. Heh. Arkadaşlar bu arada oğluma da yaptım bir tane çoraptan. Gel bakalım oğlum. Gel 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 gel. Gel otur. Şimdi ot- bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Böyle de tutmak çok zor. Şimdi bu ayağını. Şimdi gel. Kulağını getir. Arkadaşlar bu arada oldu. Hiç geçirmiyor. Nefes alsın diye böyle yaptım ben oğluma. Güzel mi olmuş? Tamam. Ben iki tane götüreceğim. Şşt. On yaşına. Hmm. Uy, ama uy. Ben iki tane götüreceğim oğlum. İki bir tane. Arkadaşlar benim yıldızı var. Bir de bir kedili var. Ben ikisini de çok seviyorum. İkisi de çok güzel.
Hı. Ana. Arkadaşlar. Bir dakika. Bunun içinde ne varsa var. Makyaj malzemelerimi de alacağım arkadaşlar bu arada. Bir yere gidersem ruj süreceğim sadece. Yat bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz yük dolu. Ne var içinde unuttum şu an ben de. Şimdi babaanneme gidince aklıma geldi. Hmm. Aa, arkadaşlar dezenfektan. Ya ben yasak mendil falan. Bir tane parfüm götürdüm. Bir bu. Şöyle arkadaşlar. İki tane götüreceğim. <gasps> Ama bunun kapağı yok. Hı hı. Arkadaşlar bunun kapağını bulup geliyorum. Neyse arkadaşlar böyle götüreceğim. Ana güneş demişti. Her şey var. Bundan götüreceğim. Sonra bunun içinde ne var diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar güneşe çıkıyorsunuz ya. Bunları kollarınıza sim bu. Ee, kol, e, güneş çıktığınızda parlıyor kolunuzda, çok güzel oluyor. O yüzden onu da götürdüm. Tamam, okey. Pamuk alayım bari. Pamuk pamuk. Pamuklu belki şey yaparım. Ay, gel bakalım. Geldim. Arkadaşlar biberonu almasam mı diyorum ben ya.
Arkadaşlar olmazsa küçük bir bardağa koyacağım. İşek. Hadi bakalım oyuncak ne alacağım? Hadi bakalım git al. Daha yürüyemiyorum ki. Bensiz gidemezsin ki hadi. Nereye gidiyorsun? Bu arada bensiz. Ha? Arkadaşlar oğlumun bebek arabası var ama almayacağız. Evdeyiz. Allah. Makyaj malzemelerimi de göstereceğim şimdi size. Bekle. Yavaş yavaş yat bakalım şuraya. Heh. Arkadaşlar bunun içinde var. Bir dakika. Bak hiçbir şey yok diye. Elimde hiçbir şey yok. Kulak çubukları. Ruj. Kanıt kanıt.
Nisan bu çikolatayı yemiyorsun değil mi?
E- efendim.
Nisan bu çikolatayı.
Yemiyorum.
Aferin.
Ama biraz yedim.
Tamam biraz yemiş olabilirsin de hepsini yeme çünkü biliyorsun onların çikolatalarında şey var.
Ne var?
Sıkıntı.
Ha. Arkadaşlar bu arada hani var ya arkadaşlar Kinder Joy'dan çıkan böyle çikolatalar, işte onları yemeyin. Onların çikolatalarında bir şey varmış. Annem dedi şimdi bana. Biraz yiyebilirsiniz aslında ama hepsini yemeyin. Aa, bu arada babaannem orada çok sinek oluyor. Sinek şeyi benim oğlumun şeyini atayım bari. Çünkü oğlum da şey oluyor. Bunu <laughs> alacağım arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Bir tane de küçük topuz alacağım. Ee, or yukarıda ablalar var. Bununla bir şey bana topuz yaparlar. Bunu da ortaya yaparız. Hop. Çok güzel olur. Tamam, bulup geliyorum arkadaşlar.